Herkese merhaba sevgili arkadaşlarım. Özel soru güzel çözüm bölümündeyiz. Özel soru ve güzel çözümlerimize bir yenisini eklemek üzereyiz arkadaşlar. Bu bölümü oldukça izlenilen bir bölüm arkadaşlar. Bu bölüme elimden geldiğince devam etmeyi düşünüyorum. Sizlerin de takibi ve isteği doğrultusunda. Şimdi arkadaşlar sizler için çok güzel bir soru seçtim arkadaşlar. Yukarıda verilere göre diyor alfa kaç derecedir? Hemen şeklimizi inceleyelim. Bir ABC üçgeni var. 10, 10, 10 ve 20 açıları verilmiş. Görüyorum ki içeride genelde küçük açılar var arkadaşlar ve alfa açısı kaç derecedir diyor. Genelde arkadaşlar bu tarz bir soru daha çözdük arkadaşlar biz. Özel soru güzel çözümünü takip eden arkadaşlarım bunu hatırlayacaklardır. Onlara şöyle bir ipucu vermiştim. Ya içeride bir eşkenar üçgen ya da bir dışarıda eşkenar üçgen güzellemesi yapıyoruz. Geçiş için eşkenar üçgeni kullanıyoruz demiştik. Bu soruda öyle bir soru. Arkadaşlar içerideki 10, 10, 10 ve 20 küçük böyle dar açılarından dolayı eşkenar üçgenimizi dışarıda oluşturacağız sevgili arkadaşlar. Peki bunu nasıl başaracağız? Şimdi gelin buna başlayalım. Şimdi bakın gençler 10, 10 var. Şöyle dokunmak istiyorum onlara. Bak 10 var. 10 var. Kaç oldu? 20. 20 daha kaç oldu? 40 değil mi arkadaşlarım? 40 oldu. Şimdi bir 20 lazım eşkenar üçgen için. Şimdi burada çok önemli bir çizgi yapıyorum arkadaşlar bakın. Bir kere zaten bu 10'da bu 10'dan dolayı bunlar eşit. Tamam, taban açıları eşit. İkizkenar üçgen. Aynı zamanda şuradan çıkıyorum arkadaşlarım. Bakın şuradan çıkıyorum. Ve arkadaşım şöyle A'yı da uzatıp onunla ne yapıyorum? Birleştiriyorum arkadaşlar bak şöyle. Tamam. Ama öyle rastgele değil arkadaşlar. Nasıl? 20 derece olacak şekilde çekiyorum bak şöyle. Tamam mı? Çekiyorum. Niye 20 derece? Çünkü az önce bir toplam yapmıştım. Dikkat edin. Bak 10, 10, 20 ne yaptı? 40, 20 daha 60. O halde şu açının ne olduğunu, 60 derece olduğunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Bu açı kaç derece? Tabii ki 60 derece. Şimdi bir kere de 20 20'lerden dolayı bunu da iki çizgiyle ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Sonra arkadaşlar bu ucu da ne yapalım? K noktası şeklinde gösterelim. Şimdi dikkat ederseniz bak bir 60 açımız var. Ve bu açının kolları eşit. O zaman hemen K ve C noktasını birleştiriyorum. Bir eşkenar üçgen oluşturuyorum arkadaşlar burada. Bunu da iki çizgiyle gösteriyorum. Hemen bu açıya 60'ını yazıyorum arkadaşlar. Şöyle. Ve bu açıya da 50'sini 60'tan kalan 50'sini buraya yazıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar şuradaki üçgene dikkatinizi çekmek isterim arkadaşlar. Bakın. Şurada bir üçgen var bakın. Şöyle geliyor.
İsterseniz bakın şöyle geliyor. Bak şöyle ve böyle de birleşiyor bir KAC üçgeni. Şimdi ne var burada? 50 açısı var. Burada ne var? Arkadaşlar 80 açısı var. Ne yaptı? 130 yaptı. O zaman hemen diyorsun ki hocam şuradaki açı nedir? Şuradaki açı da 50 derecedir diyorsun. Bakın şurası kaç derece? 50 derece. O halde 50 50'lerden dolayı bir ikizkenar üçgen oldu mu? Oldu. O halde AK'yı da iki çizgi şeklinde gösterebiliriz. Çünkü bak 50 ve 50'den dolayı ikizkenar üçgen oldu. Peki arkadaşlar şimdi bakın son darbeyi vuracağız. Az kaldı. Bak şu uzunlukla şu uzunluk da birbirine eşit oldu arkadaşlar. Bu da tepe açısı kaç olan? 20 olan bir ikizkenar üçgen. Onun da taban açısı kaç derece? 50 artı alfa. O zaman yazıyorum. Arkadaşlar 50. Evet artı alfa eşittir. Ne yapacağız? Evet 180'den değil mi arkadaşım? 180'den çıkaracağız. Neyi çıkaracağız? 20'yi çıkaracağız. Evet. Kaça böleceğiz? 2'ye böleceğiz. Ne yapar? 160'ı 2'ye bölersen kaç yapar? Tabii ki 8. Yani 80 yapar. O zaman alfamız kaça eşit olur? 30'a eşit olmuş olur diyor. Böylece bir özel soru ve güzel çözüm bölümüne de son noktayı koyuyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.